Herkese merhabalar arkadaşlar. İndirim Günleri kanalımıza hoş geldiniz. BİM Market'in on üç Şubat iki bin yirmi dörtte sona erecek olan indirimli ürünler kataloğunda neler var? Buyurun birlikte inceleyelim. Dost iki buçuk kilogramlık yarım yağlı yoğurt altmış yedi elli. Süper Fresh altı yüz gramlık dört adet Pizza King Slimmo yetmiş altı elli. Komili bir litrelik natürel sızma zeytinyağı iki yüz yirmi dokuz lira. Komili bir litrelik Riviera zeytinyağı iki yüz beş lira. Peysan iki yüz elli gramlık tam yağlı tulum peyniri yetmiş dokuz lira. Sana iki yüz elli gramlık paket margarin on altı yetmiş beş. Doktor Oetker ikili paket krem şanti kırk altı yetmiş beş. Doktor Oetker kakaolu puding yirmi beş elli. Efsane bir kilogramlık ithal pilavlık pirinç yirmi iki yetmiş beş. Ülker Dido çikolata kaplamalı gofret frambuazlı ve karamelli sekiz elli. Pepsi üç yüz otuz milimlik gazlı içecek kola on beş lira. Big Bubble meyve aromalı sakız beş yirmi beş. Roomstar üç yüz milimlik oda spreyi yedek otuz dokuz elli. Fairy altı yüz elli milimlik sıvı bulaşık deterjanı kırk altı yirmi beş. bir litrelik Asperox sarı güç sprey elli dokuz elli. Haribo ekşi yumuşak şeker on altı elli. yedi yüz gramlık şinitzel elli dokuz lira. Fomilk bir litrelik karamelli fındıklı içecek yirmi dokuz elli. Jacobs yüz gramlık çözünebilir kahve Kronot Gold yetmiş lira. Fisko Birlik altı yüz elli gramlık kakaolu fındık kreması yetmiş beş lira. iki yüz elli milimlik sek ekşi ayran yedi yetmiş beş. Jacobs üçü bir arada ikisi bir arada hazır kahve çeşitleri onlu paketler otuz iki elli. Pro Cips protein cipsi çeşitleri on iki elli. Kotex normal uzun gece hij-, hijyenik pet çeşitleri elli bir elli. Nescafe üçü bir arada ikisi bir arada hazır kahve çeşitleri onlu paketler otuz dokuz elli.